Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için çok güzel yepyeni Baba dizisinden İlhan ve Büşra'nın güzel fotoğraflarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, İlhan ve Büşra çok güzel dizilerde de rol almıştır ve ikili çok sevildi. Kısa zamanda herkes onlardan çok konuştular. Evet arkadaşlar, çok güzel ödüllere sahip oldular. Birçok ödüllerde kendileri gitmese de ödüllerin adlarını gitti. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.